Merhaba arkadaşlar. Gelin sizinle bugün 1980'lerin başlarına doğru bir kısa gezinti yapalım. 12 Eylül 1980 tarihi önemlidir. Ülkenin siyasi tarihi bakımından. Hepinizin malumu Türk Silahlı Kuvvetleri 12 Eylül 1980'de yönetime el koymuştu. Ve o günün siyasi partileri yasaklanmış, parti liderleriyle beraber yardımcılar, önde gelen siyasetçiler de siyasetten men edilmişlerdi. Bunun üzerine yeni partiler kuruldu. Yani bir sağdan bir soldan gibi. Bir sağcı parti, solcu parti, işte sağcı parti, silahlı kuvvetlerin desteklediği Milliyetçi Demokratçı Partisi'ydi. Başına da bir emekli orgeneral getirilmişti. Solcu parti olarak da bir halkçı parti kurduruldu. Bunun başına da Necdet Calp rahmetli Başbakanlık Müsteşarlığından emekliydi galiba. O getirildi. Fakat hesapta olmayan bir şekilde Turgut Özal da bir parti kurdu. Çünkü 12 Eylül döneminde yasaklanmayan tek siyasetçi Turgut Özal'dı. Teknisyen gözüyle bakıldı. Hani bu 24 Ocak kararlarını Demirel beraber götürdüğü için onunla bir takım ekonomik işlerin aksamaması adına Turgut Özal o işlerden muaf tutuldu. Yasaklamalardan muaf tutuldu. Evet, buraya kadar böyle. Şimdi parti kurmak için müracaat edince Turgut Özal, Junta bunu kabul etmedi. Kenan Evren liderliğindeki Junta, Turgut Özal'ın seçimlere girmesini onaylamadı. Şimdi bu konu enteresan bir konudur. Enteresanlığı şurada, o günden bugüne 12 Eylül üzerinde konuşan her kim varsa hiçbiri şu anlatacağım konu üzerinde nedense tırnak içinde durmadı, durmuyor. Böyle bir şeyi hatırlattığımda da duymamazlıktan geliniyor. O da şu, tarihler 12 Eylül 1983'ü gösteriyordu. Turgut Özal'ın seçimlere girmemesi kararı memlekette bir şey etkisi yarattı. Yani bir hayal kırıklığı yarattı. Yani hani demokrasiye geçecektik filan tarzında. Hem içeride ve hem dışarıda böyle bir hayal kırıklığına sebep oldu.
Bunun üzerine o günkü Dışişleri Bakanı, Amerika'nın Dışişleri Bakanı Orgeneral Haig o sırada Brüksel'de bulunuyordu. Junta Turgut Özal'ın seçimlere girmemesi yasağını açıklayınca Orgeneral Haig alelacele başkanlık uçağıyla Ankara'ya geldi bir akşam üzeri. Yani böyle randevusuz falan aniden havada haber verdiler geliyor diye. Kenan Evren Çankaya'da onu kabul etmek durumunda kaldı. Bir emrivaki yapıldı. Esenboğa'ya başkanlık uçağı indi. Orgeneral Haig Çankaya Köşkü'ne çıkıp bir saat kadar Kenan Evren'le görüştü ve döndü uçağına bindi, geldiği yere geri gitti. Ve ertesi günü Turgut Özal'ın seçim yasağı kalktı. Partisinin seçime girmesine izin verildi. İşte Haig'in bu ziyaretinden sonra. İşte burasını nedense hiç kimse hesaba katmıyor. Görmemezlikten geliyor. Şimdi Kenan Evren Amerikan baskısıyla bu kararı aldı ama yine de kendine yediremedi ve tuttu her vesileyle bu partiler seçim konuşmaları, propagandaları yapıyorlarken kendi arada bir çıkar televizyonlara konuşma yapardı Kenan Evren ve her defasında da Anavatan Partisi'ne, Turgut Özal'a dokundurma yapardı. Halka derdi ki bunlara inanmayın, yalan söylüyorlar derdi. Yani aynen böyle. Kurulan cümle aynen böyle, kurduğu cümle. Bunlara inanmayın, yalan söylüyorlar. Aynen kulaklarında. Şimdi hal böyle olunca millet daha da zıttına gitti. Yani bizim milletimizin genel karakteridir. Yani denilenin tersini yapmaya daima mütemayildirler, eğilimlidirler. Ve Kenan Evren öyle dedikçe Turgut Özal'ın oyları da arttı. Fakat ilk defa o seçimlerde Amerikanvari bir seçim çalışması yapıldı. Yani Türkiye'nin alışık olmadığı propaganda araçlarıyla. Ve neticede seçimlere girdi ve birinci parti olarak çıktı. Aradan çok fazla geçmeden Kenan Evren'e hak verdirtecek şekilde icraatlar olmaya başladı. O parlak söylemler, o parlak vaatler, arkasında müthiş dolapların döndüğü, müthiş vurgunların yapılmaya başlandığı çabucak anlaşıldı. Amerika'dan prensler getirtildi. İşte tırnak içinde. Yani her Amerika'ya giden, orada muhtelif vesilelerle bulunan kişiler sanki çok şey bilirlermiş gibi, çok matah bir metaymış gibi, bir şeymiş gibi insanlarımız böyle bir ön kabulde bulunurlar idi. Şimdi onu pek artık kimse yutmuyor. Ama o zaman daha şeydi. Yani sanki öyle bir hava vardı ki, yani Özal'ın hatırına gelmişler. O buradaki o kadar güzel, iyi konumlarını bırakarak bir fedakarlık yapıp Türkiye'ye gelmişler havasında geldiler. Halbuki sonradan anlaşıldı ki 3. sınıf adamlar ve bu işi iyi beceren, banka işini boşaltmayı, işte kredi mredi işlerini filan. Neyse. Fakat artık kısa zamanda işte ilk evvela çiftçiler sıkıntıyı hissettiler. Ben de bir çiftçi çocuğu olarak buna birebir şahit oldum, yaşadım. İlk defa çiftçi büyük ölçekte ürünü yetiştirip teslim ettiği halde, ortaya çıkardığı halde ürününü satarken zarar etmeye başladı. Ürününü sattığı halde zarar etmeye başladı. Uzundur. Bunu başka bir şeyde bir ele alıp konuşmak lazım. O ayrı. Şimdi neyse, rahmetli peder de sağ o zaman bir akrabasıyla, yaştaşıyla konuşuyorlar. O konuştuğu kişi de bu Anavatan Partisi'nin hararetli taraftarlarından, hararetli savunucularından. Abdesti namazı da bir insan. Rahmetli peder dayanamadı, dedi ki ya bunlar çalıyor, çalıyor dedi. Karşısındaki de bunu duyunca dedi ki ya etme böyle dedi ya. Sen hacısın dedi. Abdestli namazlı adamsın. Evet dedi rahmetli de, ben hacıyım, abdestli de namazlıyım da. Bu sana yakışmıyor dedi. Ben de kulak misafir oluyorum bir tarafta oturdum. Merakla dinliyorum. Nasıl dedi böyle gözünle görmüş gibi böyle dedi zan altında bırakıyorsun insanları. Bunun vebalini bilmiyor musun sen? Rahmetli de dedi ki onun vebalini de bilirim. İftira atmanın ne olduğunu da bilirim. Günahını da bilirim. Fakat dedi sen bazı şeyleri unutmuşsun dedi akrabasına. Nasıl yani dedi.
Hatırlar mısın dedi, Zor Ali'yi dedi. Zor Ali de Osmaniye'nin önemli şahsiyetlerinden bir insan idi. Bizim bu dağ köylerine, Ulaşlı aşiretine mensup. Nevi kendine has bir adam, yani şahsına münhasır, nevi şahsına münhasır derler eski lisanda. Kendine özgü özellikleri olan bir enteresan bir insan. Yani şöyle enteresanlığı da, mesela hava günlük güneşliktir, etraf pırıl pırıldır. Etrafındakilere der ki, davarlarınızı dağdan toplayıp getirin eve. Ne oldu, ne oldu Ali dayı? Akşama kuvvetli yağmur var. Artık kimse diyemez. Yani şimdi Zor Ali böyle dediyse mutlaka olur. İşte bunun gibi tahminleri, kesin tahminleri, artık tahminden de öte tabii, kesin bilgi olarak önceden bazı şeyleri bilir, söyler filan. Yani o dediyse doğrudur denecek noktada bir insandı. İşte sen Zor Ali'yi unuttun herhalde demesi pederin de onu bu insana vurgu yapıyor. Şimdi hikaye şöyle. Rahmetli peder diyor ki bunlar Derviş Pınarı yaylasında bir kahvehanede oturmuşlar. Kağıt oynuyorlar, tavla oynuyorlar, domino oynuyorlar filan. Fakat oynaya oynaya bıkmışlar artık. Ya ne yapsak ne yapsak filan derken demişler ki şu karşı yoldan çıkıp buraya doğru gelenin kim olduğunu, nereli olduğunu tahmin edelim. Böyle bir tahmin yarışında bulunalım. Bahse girelim. Adam da nasıl olsa o yoldan döne döne buraya geliyor. Geldiğinde de sorarız. Kaybedenler kazananlara çay ısmarlar. Tamam mı? Tamam. O yokuşla kahvenin arası da kuş uçuşu aşağı yukarı 700-800 metre kadar var. Daha da çıplak yol böyle bir viraj alır. Ondan sonrasının tamamı kahveye gelene kadar görünür. Yani yoldan gelen de görünür. Derken çok fazla sürmemiş. Bir adam virajı dönmüş, iniş aşağı geliyor yokuştan. Hemen başlamışlar tahminen. İşte bu Osmaniye'nin filan mahallesinden, öteki demiş ki yok oradan değil filanlardan, işte şunlardan, biri demiş ki Ceyhan'da filan derken Zor Ali hiç konuşmuyor. Birdenbire Zor Ali de demiş ki aha vallahi demiş adam yellendi demiş.
Şimdi herkes susmuş. Yani nereli olduğun mevzu bitmiş artık. Ya demişler Ali dayı, hani biz uzaktan bakarak işte boyuna, bosuna, yürüyüşüne, esmerliğine, sarışınlığına, neyse kumrallığına ona göre bir tahminde bulunuyoruz. Fakat bu ne yap şimdi demiş yani. Senin yaptığın bu iş ne demek oluyor? Nasıl, nereden duydun ki demiş bu işi de böyle ortaya İnanmıyorsanız demiş az bekleyin sorun. Tamam demişler. Çok sürmemiş adam da gelmiş. Kahvenin önünden geçerken selam vermiş. Demişler ki hemşerim bir dakika dur. Buyurun hayırdır demiş. Demiş ya sana bir şey soracağız. Sorun tabii buyurun. Sen demiş şu yokuşun başında gelirken böyle böyle bir iş yaptın mı? Deyince adamcağız kıpkırmızı olmuş. Kim duydu ki demiş. Yani mahcup bir şekilde. Öyle deyince demişler tamam. Tamam sen git demiş. Ya ne oldu? Ya bir şey yok sen git demiş. Adamı savuşturmuşlar. Sonra Ali dayının yakasına yapışmışlar. Dayı sen bunu nasıl bildin? Ya bunda demiş bilmeyecek ne var? Yani illa yanında olup duymaya gerek yok. Ya ama tamam da işte bu sesi duyulmadan olmaz. Yani bunun sırrı ne? Şu bu filan derken Ali dayı gülümsemiş. Demiş ki ulan serseriler demiş. Sizde hiç mi akıl yok? Şimdi demiş bu adam oradan geliyordu. Kendi başına, tek başına yürüyordu. Birdenbire arkasına dönüp baktı demiş. Bir adam dümdüz yolda yani böyle kendi başına gelirken niye birdenbire arkasına döner bakar? Demiş gayri ihtiyari bu işi yapan adam kimse olmadığını bilse de gayri ihtiyari döner arkasına bir bakar. Oradan anladım demiş. Sizin hiç mi kafanız çalışmıyor demiş. Biraz dikkatli olun. Etrafınıza bakın. Oradan demiş her şeyi görürsünüz. Rahmetli şimdi bunu anlattı. Sen bana dedi diyorsun ki gözünden mi gördün hırsızlığı da böyle diyorsun. İftira atıyorsun. Mealinde konuşuyorsun. Demiş elin adamı 700 metreden 800 metreden adamın yellendiğini biliyor. Affedersiniz.
Şimdi sesini çıkarmadı. Sen de evvela bunları bir hatırladın. Sen bunları bilmesi gereken adamsın. Hiç sesini çıkaramadı, haksındı yani. İşte böyle arkadaşlar. Yani bu işler böyledir. Etrafınıza bakarsanız, dikkatlice, olayları dikkatlice takip ederseniz bazı şeyleri, birçok şeyi sanki yanındaymış gibi bilebilirsiniz. Bu kehanet değil yani. Olayları okumak marifet. Dikkatlice bak. Mesela beni yakından tanıyanlar bilir. Sosyal medyada da takip edenler arkadaşlar da bilir. Bu Katar emiri Türkiye'ye bir uçak hediye etmişti işte. 450 milyon dolar hibe etmiş dediler falan. Herkes uçağın şaşasını övüyor. Yani işte klozeti altınmış, şurası böyleymiş, yatak odası şahaneymiş filan. Ben de dedim ki ya bunları geç. Sen bana şunu söyle, ben şunu merak ediyorum. Bu uçağın kargosu kaç metreküp kardeşim? Nitekim de geliyor. Niye bu kadar uçak? Çünkü resmi uçak dünyanın her tarafına gidiyor ve dokunulmazlığı var. Gümrüklerden aranmadan gidip geliyor. Daha buna benzer niceleri var da fazla bu defada siyasetin içine gireriz. Ama ben burada bir şeye yani dikkat örnek vermek için girdim. Siyasetle konuşacağız. Konuşuruz elbette de. Şimdi burası yeri değil. Yani bu mevzu yeri değil. Şimdi arkadaşlar işte durum böyle. Biraz kafamızı çalıştıralım. Her söylenene inanmaktan ziyade test edelim. Kendi geçmişimizi, geleneklerimizi, göreneklerimizi bilelim. Büyükler kalmadı o büyükler de. Kalan, tek tük kalanların da kıymeti de bilinmiyor. O da ayrı bir şey. Fazla bir şey söylemiyorum. Evet arkadaşlar, isterseniz bu mevzuyu da bu şekilde noktalayalım. Yeniden başka bir hikayede, başka bir mevzuda tekrar buluşalım inşallah. Bu vesileyle hepinize iyi günler, iyi akşamlar, sağlıklar diliyorum. Hoşça kalın.